Özen T V'den merhaba. Şimdi L S iki Thunder motosiklet kaskının tanıtımı ile beraberiz. L S iki Thunder karbon motosiklet kaskı yatay oturuş pozisyonlarındaki racing kullanıcıları için özel olarak üretilmiş bir model. Kaskın dış kabuğunda darbeleri en iyi şekilde absorbe edebilen karbon fiber kabuk yapısı kullanılmış. Yine bu yapı sayesinde Thunder modeli bin dört yüz gram gibi hafif bir yapı sunabilmekte. Ayrıca kask hem E C yirmi iki sıfır beş hem de D A S sertifikalarına da sahip. Thunder modeli güvenlikten ödün vermemek adına üç farklı kabuk boyutuna da sahip. Bu sayede kaskın tam olarak kafanıza uymasına ve boşluk kalmamasını sağlamakta. Kaskın havalandırma kısımlarına baktığımızda ön tepe ve çene kısımlarında toplam dört adet açılıp kapanabilen havalandırma girişi, arka kısmında ise aerodinamik yapıyı koruması adına bir spoiler ve havalandırma çıkışı bulunmakta. Bu sayede yazın sıcak havalarda bu kanalları açarak daha ferah bir sürüş elde edebilirsiniz. Thunder modelinin vizörüne baktığımızda ise yüksek geniş görüş açısı sağlayan U V filtreli bir vizörün kullanıldığını görmekteyiz. Yine bu vizörün üzerinde bulunan vidalar sayesinde Pinlock buhar camını da monte edebilirsiniz. Pinlock buhar camı sayesinde ise vizörün buğu yapmasını engelleyerek görüş açınızın açık kalmasını sağlamakta. Yine vizör dört kademe olarak açılıp kapanabilen bir sisteme sahip. En alt kademedeyken ise kilit sistemine oturarak istenmeyen durumlarda vizörün açılmasını engellemekte. Ayrıca kaskla beraber gelen siyah vizörü kullanarak yoğun güneşli havalarda görüşünüzü arttırabilirsiniz. Vizörü çıkarmak istediğiniz durumlarda ise vizör en üst kademedeyken alt kısımdaki kapakları açıp vizörü en alt konuma getirdikten sonra kendinize doğru çekerek vizörü kolayca çıkarabilirsiniz. Takmak istediğiniz durumlarda ise vizörü en alt kısma denk gelecek şekilde ileriye doğru iterek kolayca oturtup kapakları kapatarak kullanım sağlayabilirsiniz. Kaskın üzerinde rüzgar girişlerini azaltmak adına bir adet burunluk ve alt kısmında bir adet çene perdesi kullanılmış. Thunder'ın iç kısmına baktığımızda ise paslanmaz çelikten double D-ring bir kayış sisteminin kullanıldığını görmekteyiz. Pedlerin alt kısmındaki reflektif şeritler sayesinde ise gece sürüşlerinde diğer sürücülerin sizi daha rahat fark etmesini sağlayarak daha güvenli bir sürüş imkanı da sağlamakta. Yine pedler çıkarılabilir, antialerjenik ve yıkanabilir bir yapıya da sahip. Kaskın pedleri acil durumlarda kolay bir şekilde çıkarılabilmesi adına ön kısımdaki pul yazısından tutup çekilerek kolayca çıkarılabilmekte. Thunder modelinin kutu içeriğine baktığımızda ise bir adet kaskınızı saklayabileceğiniz kılıf, bir adet taşıma çantası, bir adet kaskınızı koyabileceğiniz şişme kask standı, bir adet buhar önleyici pinlock buhar camı, bir adet alyan ve tear-off camı bulunmakta. Bu cam sayesinde yüksek hızlarda giderken cama yapışan böcek, çamur ve görüşünüzü kapayan herhangi bir sorun olması durumunda sürüş esnasında bu camı sökerek görüşünüzü açabilirsiniz.
Kaskın diğer grafik ve renk çeşitlerine motosiklet aksesuar bayilerinden ulaşabilirsiniz. L S iki Thunder Karbon motosiklet kaskı dayanıklı karbon fiber ve aerodinamik yapısıyla motosiklet kullanıcılarının tercih edebileceği bir model. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tanıtım videolarının devamı ve kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayın.